Tarih ve kültür kentidir Tokat'ımız. Yeryüzünde adeta bir cennet. Bu cennet kentte yaşamak herkese de nasip olmaz aslında. Bu toprakların yetiştirdiği kişiler olarak hepimiz, hepiniz gerçekten çok şanslısınız. Bu yıl 24.sünü düzenlediğimiz Tokat Enler Ödül Töreni, Danişmentli Devleti'nin kurucusu, büyük devlet adamı, komutan ve alim Danişment Gazi Ödüller olarak düzenlenmiştir. Bu anlamlı günde teşriflerinizle onur verdiniz. Tüm katılan misafirlerimizi bir kez daha sevgiyle, saygıyla, minnetle selamlıyoruz. Hoş geldiniz efendim.
Vefa Türk'ün şiarıdır derler. Vefa, gelecek nesillere, topluma, devlete ve vatana olan sadakati perçinleyen en önemli değerlerden biridir. Tokat Gündem Yayın Grubu bu vefanın bir yansıması olarak Tokat'ın yetiştirdiği değerlere gereken hakkı veriyor ve onları ödüllendiriyor tam 24 yıldır. Bu çok önemlidir. Özellikle yeni nesillerin bu anlamda desteklenmesi, onların ödüllendirilmesi, teşvik edilmesi Tokat'ın geleceğe taşınması için çok kıymetlidir. Ve isterseniz ilk konuşmasını yapmak üzere Sayın Bayram Güvercin'i alkışlarınızla kürsüye davet ediyoruz.
Alkışlarınızla efendim.
Evet, 24 yıldır bu işin mimarlarından Bayram Güvercin ve Zekeriya Yılmaz aynı enerjiyle devam etmekteler. Evet.
Sayın Valim, milletvekillerim, Büyükelçim, Paşam, belediye başkanlarım, kurum temsilcilerimiz, medya mensuplarımız, misafirlerimiz, ekranları başındaki misafirler, izleyicilerimiz. Bu akşam 24.sünü düzenlediğimiz TokatEnleri Danişment Gazi Ödülleri ödül törenimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Danişment Ahmet Gazi Anadolu'nun bir Türk yuvası olmasını sağlayan Sultan Alparslan'ın yanında Malazgirt Savaşı'na katılmış büyük bir kahramandır. Niksar ilçemiz Danişmetli Beyliği'ne başkentlik yapmıştır. Bu medeniyetin izlerini taşıyan Tokat'ımız Bu anlamda zengin bir hazineye sahiptir. Bu mirasa sahip çıkmak adına 24. Tokat Enler Ödüllerimizi Danişment Gazi Ödülleri olarak bu akşam vermekteyiz. Bu vesile ile gecesini gündüzüne katan, bu toprakları bizlere vatan yapan Danişment Ahmet Gazi, Mustafa Kemal Atatürk gibi kahraman gazilerimizi, şehitlerimizi minnet ve şükranla, minnetle anıyoruz efendim. Ülkemizin illeri arasında ki gösterilen en prestijli ödül olarak Tokat Enler Ödüllerimizi bu akşam hep birlikte sahiplerine teslim edeceğiz. Emek veren, değer katan, üreten, ilham olan, fark yaratan iş dünyası, sanat, spor, siyaset, STK, toplum kuruluşları gibi yönetici bireysel anlamda ödüle layık bulunan tüm değerlerimizi tebrik ediyoruz. Efendim, bu akşamın hazırlanmasında emeğe geçen çalışma arkadaşlarıma, jürimize, sponsorlarımıza, sesimizi dünyaya duyuran Ekin TV ailesine, oylarıyla yılın enlerini belirleyen okurlarımıza ve ülkemizin dört bir yanından bu akşam buraya gelen siz değerli katılımcılarımıza şahsım ve yayın kurulumuz adına teşekkür eder, saygılar sunarım.
Sayın Bayram Güvercin'e teşekkür ediyoruz.
Efendim, size de çok teşekkür ediyoruz. Bu akşamın yükü sizin omuzlarınızda.
Biz de teşekkür bekliyorduk efendim.
İyi ki varsınız. Sağ olun.
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz. Alkışlarınızla yerine alıyoruz Sayın Bayram Güvercin'i.